Hadi. Hop! Nereye lan nereye? Maskesiz olmaz. Al bakayım. Al bu sana, al bu sana. Hadi yürü. Hadi yürü bakayım. Hadi, hadi.
Nasıl gidiyor?
Bana mı dedin?
Yok, kime diyecektim? Her gelene veriyorsun değil mi maskelerden?
Veririm, vermem. Hayır, keyfimin kahyası mısın be kardeşim? Sana ne ha? Sana ne? Hadi yürü git içeri bak. Hadi yürü.
Zeki, salaklığın alemi yok. Tanımadın mı oğlum beni?
Yo, tanımadım. Prensip meselesi oğlum. Maske var ya, tanımıyorum. Lan. Camburger, sen misin ha?
Hoppala. Oğlum canın göbeği bu kadar küçük mü?
Aa, kız Elçin, Elçin. Ne şeker olmuşsun ha?
Zeki, yılbaşına seni boğarak girmek ve bütün yılı bu şekilde geçirmek istemediğim için şu an maskemi çıkartıyorum.
Furki, Furkiş. Ne haber ya? Oğlum hazır seni görmüşken soracağım. Sormadan geçemiyorum. Ben niye pembe maske takıyorum? He? Ben niye pembe maske takıyorum? Bu ne? Gri. Ben niye pembe?
Ben soruyor muyum niye gri maske takıyorum diye?
Yok, sormuyorsun.
Sen de sorma o zaman. Bir de bundan sonra bir daha beni tanımamazlık gibi bir şey yaparsan seni gebertirim.
Dur, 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 dur. Nereye, nereye? Al bu sana. Al bu sana. Hadi bakayım, hadi. Allah.
Birazdan bu pis yedili de gelir. Önce onlara hizmet ettirir, sonra bir güzel dalga geçeriz. <laughs> Sen niye gülmüyorsun lan Zeki?
Bana mı dedin brother?
Zeki, kırmayayım kafanı.
<laughs> Şaka yaptım Furki ya, şaka şaka. Hadi yürü, hadi, hadi. Furki, Furki.